Arkadaşlar uzun süre video atmamın sebeplerini açıklamayı istiyorum. Öncelikle <laughs> Mobizen, şu Mobizen'i kullanmayı birazcık unuttum. Doğru, Mobizen'i silmiştim. Onun dışında Garden of Banban üç eklendi, bir şeyler oldu falan. O yüzden atamadım ama insandır Roblox videoları devam edecek. Eğer yirmi abone olursa şu Garden of Banban oyunları var ya, onlara tepki videosu çekeceğim. Burada Evil Banban'ı göreceğiz birazdan. Yalnız bunlar jumpscare. Evet bak. Baba hey opila baba tartaba la opila yok dur la tartaba burada hayır hayır. Allah. Burada korkanlar için korkanlar bu videoyu izlemesin. Abi biraz korkunç bir şey var. Bu da biraz korkunç olacak. Dur şu ekranı şöyle yapayım bari. Bu müzik neyin nesi? Herkes kulakları kapatsın, bakmayın bakmayın bakmayın.
Who is the strongest?
Nap nap.
How many legs do I have?
Ee, dört. Abi eleman iki diyor. Aferin sana gerizekalı.
You made a mistake.
Korkunç değildi. Bu ne? Çamataki mi? Çamataki galiba bu. Yok yok Çamataki Çamataki. Evet evet Çamataki. Hiç korkunç değildi. Bu ne? Kim? Fanmade. Çamataki diyorsun ama. Çamataki mi? Abi bu ne? Iıı. Abi Allah'ım gerizek. Hiç korkunç değildi. Bu da yani bunu bu da Çamataki. Burada bunun jumpscare çok saçma. Aferin. Orijinal tam fanmade. Bu fanmade leş gibi olmuş. Galiba sail playtime. Abi aferin abi.
Okay.
Ne bu?
Bird riding is a new one. I'll give you that.
Stingerfly'nin jumpscare yok arkadaşlar.
What drives you forward so vigorously?
I refuse to accept that it's your protective parental instinct.
Bunu bekleyeceksek hiç gelmeyeceğim. Evet, Fanmade Jumpscare. Skinnyfine'ın maalesef jumpscare yok. Çok öyle bir leşliği var. Olmasın zaten leş gibi. Olsaydı bayağı korkunç olurdu. Orijinalin tipi daha güzel. Ama beni ezeceğim. Bok ezersin. Aha sıçtık. Korkunç değildi. Bu ne? Kargobot. Dik. Orijinal anladık. Orijinal o plağı. Anladık. Lasket. Lasket. Vallahi lasket. Yalnız abi yürüyüşü leş gibiydi. Bu ne? Clytebus. Abi geri zekalı mısın ya? Bu ne? Crabzilla. Anladık yeter. İnşallah oradan çıkarma. Sakın çık. Eyvah. Kafam. Eyvah. Eyvah. Dur dur dur. Bu ne? Aa, sakın sakın sakın. Sakın arkadaşlar bakmayın bakmayın bakmayın. Uy. Burada Lasket'i görüyoruz. Bu Lasket. Toxic Geyser koşuyor ve hop bir tane tokma. Burada evim olmak Lasket üzerimize. Bu video bu kadardı bu arada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer on bu video eğer yirmi like gelirse ne yapacağımı biliyorsunuz. Hani şu bir saniye nerede bu Sail Playtime mı? Ve Sail Playtime'ın yeni videosunu açacağım. Ve çok daha fazla like gelirse ki biraz gelmez bence yirmi like falan. Ve eğer bu video yirmi like gelirse anda bazı oyun trailerlarını inceleyeceğiz. Bu trailerlar şeydi. Bir de gördüğünüz gibi burada Exo Alperen, oyun kutusu, Poring, Goril Far, Digi, Sergeant Kral, Appendix, Mouse Time, Benfatik Titan, Hype, Berry ve L var. Bunları da şey olur. üç ay önce yapmış. Neyse. Bu videomuz bu kadar. Burada beni destekleyen abize teşekkürler. Bir tane video göstereceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi burada ben varım. Bu videoyu açmak istemiyorum. Çok uzun. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü videosu. Eğer on like, eğer biraz fazla like gelirse bunun Brookhaven videolarının serisi. Jump Haydi. Güle güle. Bay bay.